Fenerbahçe'nin unutulan mirası. bin dokuz yüz elli dokuz öncesi altın çağı. Giriş. Unutulan başlangıç. Bugün çoğu kişi Türk futbolunun resmi başlangıcını bin dokuz yüz elli dokuz olarak bilir. Yani Milli Lig'in kurulduğu yılı. Ama gerçekte bu tarih sadece bir idari başlangıçtır, futbolun değil. Çünkü bin dokuz yüz elli dokuzdan çok önce İstanbul'un tozlu sahalarında Fenerbahçe çoktan Türkiye'nin futbol mirasını inşa ediyordu. Bu, resmi tarihin görmezden geldiği ama Fenerbahçe'nin ruhunda hala yaşayan bir dönemdir. bir. İstanbul'un kralları. Fenerbahçe'nin erken hakimiyeti. bin dokuz yüz yedide doğan bir kulüp, kısa sürede bir ulusun gururuna dönüşür. Fenerbahçe, bin dokuz yüz onlardan itibaren İstanbul Futbol Ligi'nde neredeyse ezici bir üstünlük kurar. Bu lig, o dönem Türkiye'nin en üst düzey organizasyonuydu. Çünkü futbolun kalbi İstanbul'du. Rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş'la başlayan bu rekabet sadece sahada değil, toplumsal bellekte de yer etti. Her galibiyet sadece bir maç değil, bir milli kimlik mücadelesiydi. O yıllarda Türk futbolu işgal altındaki İstanbul'un umuduydu. Fenerbahçe o umudun sembolüydü. iki. Ulusal şampiyonluklar. bin dokuz yüz elli dokuzdan önce gelen zaferler. bin dokuz yüz otuzlarda ve kırklarda Türkiye, farklı bölgesel şampiyonluklardan oluşan bir yapıya sahipti. Ama Türkiye Futbol Şampiyonluğu ve Milli Küme gibi turnuvalar aslında ülkenin gerçek ulusal ligleriydi. Ve bu sahnelerde Fenerbahçe defalarca Türkiye şampiyonu oldu. Bu kupalar bugün ne yazık ki resmi lig sayılmadığı için gölgede kaldı. Oysa o kupalar Cumhuriyet'in ilk futbol yıldızlarının alın teriydi. üç. Efsaneler, derbiler ve taktik devrim. Fenerbahçe'nin erken dönemi sadece kupalarla değil, karakterle yazılmıştır. Galatasaray'la yapılan o ilk derbiler bazen Moda Çayırı'nda, bazen Taksim Stadı'nda bir ülkenin futbol tutkusunun doğuşuydu. O yılların yıldızları Zeki Rıza Sporel, Fikret Arıcan, Halit Deringör sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk futbolunun öncüleri oldular. Zeki Rıza'nın gol sevinci Fenerbahçe'nin ruhunu tanımlar. Önce onur, sonra skor. Taktik olarak da Fenerbahçe çağının ötesindeydi. Pas oyunu, kanat akınları, disiplinli savunma. Bunlar modern futbolun Türkiye'deki ilk örnekleriydi. dört. Tanınmayan zaferler. Bir kimlik mücadelesi. Bugün hala süren bir tartışma var. bin dokuz yüz elli dokuz öncesi kazanılan o şampiyonluklar sayılmalı mı? Fenerbahçe diyor ki, biz tarih yazdık ama sayılmadık. Kulüp yıllardır bu başarıların Türkiye Futbol Federasyonu tarafından tanınması için mücadele ediyor. Çünkü mesele sadece kupa değil, adalet meselesi. Bir kulübün geçmişi silinirse geleceği eksik kalır. beş. Geleceğe miras. Tarihin yeniden yazılması. Eğer bu şampiyonluklar resmen tanınırsa Fenerbahçe'nin hikayesi değişmeyecek ama tamamlanacak. Bu sadece Fenerbahçeliler için değil, Türk futbol tarihi için bir kazanç olacak. Çünkü bu mücadele bir dönemin emeklerine, isimsiz kahramanlarına saygı duruşudur. Fenerbahçe'nin geçmişine bakmak aslında Türkiye'nin futbol tarihine ayna tutmaktır. Ve o aynada gördüğümüz şey şu: Türk futbolunun gerçek başlangıcı bin dokuz yüz elli dokuz değil, bin dokuz yüz yedidir.
Kapanış. Unutulanı hatırlamak. Bugün Fenerbahçe'nin efsanesi sadece kazandığı kupalarda değil, unutulmuş bir dönemi hatırlatma cesaretindedir. Çünkü bazı zaferler yalnız sahada değil, tarihte kazanılır.